Evet, 17 Ekim Cuma, yani bugünkü BİM aktüel ürünlerini, fırsat ürünlerini sizler için sunuyoruz. Bugün kaçırmayın. Paşabahçe Frezya takımı 89 lira. Paşabahçe Frezya tatlı tabağı altılı 219 lira. Frezya büyük servis kasesi 99 lira. Frezya kase altılı takım 149 lira. Evet, bugün başlıyor kampanyalar. Bugün kaçırmayın. Magic Ören Bayan yumak 135 lira. Kitty Baby yumak 139 lira. Salata ve servis kasesi 75 lira. Yine salata servis kasesi bir boy küçüğü 85 lira. Porselen çay tabağı seti altılı 249 lira. Yuvarlak çerezlik dörtlü paket halinde 159 lira. Rimli baskılı pasta takımı 249 lira. Çay takımı 269 lira. Cam çay fincan seti 189 lira. Çelik tencere 319 lira. Çelik sahan yine o da 319 lira. Mutfak bıçağı Rup markası altılı paketi 119 lira. Desenli kahve bardağı 19 lira. Saklama kabı üçlü paketi 39 lira. Saplı faraşlı fırça 79 lira. Mottolu cam kupa tanesi 65 lira.